Merhaba arkadaşlar, bugün hep beraber eee Yaşar'la birlikte Zula oynuyoruz ve Zula'nın bende ilk bölümü, Yaşar'da ikinci bölümü. Bende ilk bölümde arkadaşlar bir sıkıntı oldu ama birinci bölümü linkini koyacağım. Yaşar'ın kanalından izleyebilirsiniz. Ben de vardım o videoda. Eee, ve bu benim için birinci bölüm, Yaşar için ikinci bölüm olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayacağız birazdan. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar, eee, devam ediyoruz.
Evet.
Evet Yaşar, artık başlayalım mı?
Başlayalım. Baş.
Hadi bakalım. Hoppa. Düğün salonunda oynuyoruz arkadaşlar. on beş on beş dakika arkadaşlar. Umarım beğeneceğiniz bir e, oyun olur.
Düğün salonu. Vay.
Be. Evet. Hadi bakalım. Yaşar, F P S ne durumda?
F P S şu an altmış.
Bende de altmış. Şu an
elli dokuz.
bende altmış hala. Sabit altmış bir. Şu an F P S'im iyi durumda ya. Sandığımdan daha iyi yani. Hop hop, sakin ol Yaşar.
Ana gördü. Vay pushed.
Sen ne sa- Oha! Elinde hangi silah?
<coughs>
Yaşar, yemin ediyorum bir daha oynamayacağım bak.
Niye lan? Her silah var ya. Demedik ki öyle bir şey yok diye bir şey demedik ki biz.
Hani A W P'n yoktu İbne?
Bir daha aldım. Dayanamadım aldım.
Ya işte bu kadar ibne olduğun için,
Lan.
bu kadar ibne bir kişiyle sahip olduğun için
Tamam, küfür yok. Şey, argo kelimeler yok.
geç bu işi ya.
Vurmadı mı lan o sana?
Nereden atıyorsun lan? Hadi be. Gerçekten ama bir daha senden Zula oynamayacağım ama bak. Harbi diyorum, bir daha böyle ibnelik yaparsan.
Ne yapayım, oyunun verdiği silahlarla da oynanmıyor. Allah Allah.
Ben nasıl oynuyorum Yaşar?
O da senin özelliğin.
Ya geç bu işi ya. Boş laflar bunlar.
Oha!
<laughs> Bombayı görmedin mi lan?
Ne bileyim, dışarıdan attın sandım. Allah seni kahretmesin.
Evet, dışarı. Tam arkandan, tam arkandaydım yani. Attım vurmadı sana. Ben de şey yaptım direkt lan.
Arkadaş nasıl bir insansın ya. Evet arkadaşlar, umarım beğendiğiniz bir seri oluyordur. Yaşar'ın kanalı e, açıklamada koyacağım.
Aynen ben de aynı şekilde.
E, ve birinci videosunu da koyacağım Yaşar'ın.
Buğra neredesin? Neredesin Buğra?
Senin olmadığın bir yerdeyim.
Allah Allah. Nereden vuruyorsun lan?
Yedi mermi.
Sor bakayım öldün mü ölmedin mi?
Ölmedin ama yedin mermi.
Oho, plakayı tutturdum.
Ne? Neydi? F P S'de mi?
Yok lan. Canda.
Allah kahretmesin. altmış bir mi?
Yani daha ne olabilir? Ve böyle sürdüreceğim. İnşallah.
Amin. Cümlemize.
Kes. Neredesin ya? Bulamıyorum seni.
Bulamaz.
Nereye kayboldun ya? Gör.
Vallahi ben bile nerede olduğumu bilmiyorum.
Sen kaç gördüm.
Tabi tabi. Ha öyle bir deliğin içindeyim ki.
Şimdi sen öyle bir deluğun içindesin.
Öyle bir delik. <laughs>
Bunda da öyle bir deluk yok.
Var.
Neyse her neyse zaten yeniyorum. Sıkıntı yok.
Ama her an yenilebilirsin. Yani çok güvenme kendine.
Ay Allah belanı vermesin. Uf.
Has.
Çok acıdı mı Buğra? Acıdı mı Buğra?
Yaşar bak, elinde A W P var. Ağzımı açarsam yemin ediyorum videoyu da bok ederim. Seni de burada göt ederim. Tamam mı? Az daha konuşup da açtırma ağzımı. Ne oldu, tutmadı mı plaka?
Ya mermim bitti. Kaç. Bas gaza bas gaza bas gaza. Allah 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 Allah. Lan havada vurdu resmen. Ulan Buğra.
Allah bela. Korktum lan bir anda.
Mermi bitti, mermi bitti. Lanet.
Korktum.
Geber. Evet arkadaşlar. Şu an dokuzuncu dakikaya girmiş bulunmaktayız. Yalnız bu Zula'nın müziği ne biçim la böyle? Böyle bir duygusal. Benim bildiğim savaş bir böyle bir savaş şey olur müziği.
Ben ben de müzikleri açmadım. Ya ben de açık değil müzikler.
Ben de çoğu çeyrekte duruyor ya sesleri.
Neredesin lan?
Acaba sen neredesin Yaşar? Bilemiyorum. Aha.
Al, şansa vurdum. Biliyorum şansa.
Gördüm seni, kafayı çıkarmanı bekliyordum. İşte tırrrrt gittin işte. <laughs>
Hep şans hep.
Aha, aha. Ona bakarsan senin de A W P ile vurdukların da şans ha?
Yok. O şans olamaz.
Kes kes. Neyi şans olamaz, öyle bir olur ki. Ben korkudan kaç defa kafadan aldıydım seni hatırlarsan.
Ha, o da korkudan işte. Nereden vurdun lan?
Arkandaydım bebe.
Vay puşt.
Ulan.
Heh.
Ne he.
Nereye kayboldun lan? İki dakika önce buradaydın.
İşte iki dakika, iki dakika çok uzun bir zaman biliyorsun.
Bilmiyorum belki.
O zaman öğren. Al dürbünü açtım.
Allah Allah.
Sağ kliğin sesinden anlıyorum artık.
Ay ben senin. Allah.
Şarap şanana. <laughs>
Amin amin.
Kaç kaç. Nereden geldi? Arkadan geldi.
Arkadan dolanma diye bir şeyler.
Şerefsiz.
Ya böyle.
Hele yar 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 zalim yar hain yar. Le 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 le.
Öl lan. Vay puş. Lan nereden vuruyorsun? Vay. İbneye bak.
Pompalı.
<laughs> Geber. Gebermiyorsan onda da artık ben gebereceğim.
seksen üç canım.
Olabilir.
Bu da sana koyabilir. Lan çık lan buradan.
Ay Allah.
Çık lan buradan. Sen ne yapıyorsun lan, bu kadar yakın mesafeye nasıl geldin sen? Bak iki can. Şerefsize bak sen. <laughs>
Tamam. Oyunu bırakıyorum.
İstifa ediyorum. Seni görsem tek kurşunum yetiyor ha.
Hmm.
Hatta fazla fazla yetiyor. Ama görürsem. İşte görürsem sıkıntı o.
Yani görürsen yani.
Arkadaş.
Kaç F P S?
altmış. Sabit altmış. Hareket etmediğimde altmış bire de çıkıyor.
Neredesin?
Sen neredesin?
Benim bölgede.
Hı hı.
İnanmasan inanma.
Ne inanacağım? Sana inanmak ne yapayım? Çünkü yalan konuştuğun şuradan belli. Ben şu an benim bölgedeyim.
Ben de şimdi benim bölgeye geçtim.
Ya tut. Ben en baştan benim bölgedeydim. Sen hala ne diyorsun?
Aa,
Tavuk bir mermi, bir mermi.
ulan.
Tek bir mermi görüyordu işin işte. Aha baba. Bak. Lan nasıl atıyor ibne. Neredesin lan? Nereye gittin? Kaçta gözümüz.
Abi gözünü seveyim, nereye gittin lan? Allah! Lan mermi bitti. Mermi bitti. Aa, kaç. Lan!
<laughs>
Ben o mikrofonu oraya koyanın ya. Mikrofona dolandım.
Bir konuşma yapacağım sizlere.
Abi ben o mikrofonu oraya koyanın ya.
Allah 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 Allah. Öldüm.
Allah. Allah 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 Allah. Tek mermilik işim var ha.
Ağzını açmayacaktım.
İşte ağız açınca böyle oluyor arkadaşlar.
Yani.
Yani elinde A W P olmasa yeneceğim. Bildiği için A W P alıyor işte. Bu kadar ibne bir arkadaş. Kendileri. İşte buyurun.
<sighs>
Buyurun yani. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Bu kadar ibnelik bünyeye zarar.
Aynen öyle. Hı hı.
Yalan mı? Video baş başlamadan almayacağım dedin. Bitti dedin.
Yo, almayacağım diye bir şey demedim ben.
Yürü git, yürü git.
Bitmişti, ben sonra aldım işte.
Aha, aha.
Sonra zaten aldım.
Ben sana alma dedim ama değil mi?
Duyduysan duymadım.
Aha, duymadın.
Kızma abi ya, tamam ya.
Az daha konuşuyorsan Allah. Allah. Ya kapı git oradan. Buyurun abi, duvardan vurdu adam ya.
Duvar değil de ara bıraktım ben oraya. Ayıp ediyorsun. Peder. Sen gel hele gel gel. Kaptırdın gidiyorsun oradan uyana. Allah belanı vermiyor.
Aynen vermez. Niye verecek?
Aynen bu hoparlörü koyalım ben buraya.
Arkadaşlar ibneliğin bu kadarı yani. Bunu açıkça söyleyeyim.
Açıkça bana <clears throat> diyemiyor ki nobum diye. Bilmiyorum diye. Diyemiyor da İbnilik diyor.
Yaşar. Yenildiğin zamanları unutma. Yiyorsa bırak o elinden A W P'yi.
Tamam lan, bırakıyorum lan A W P'yi gel. Öldüğümde bırakıyorum A W P'yi. Tamam.
Tamam.
A W P'yi almıyorum hadi.
Tabii öne geçtikten sonra anneannem de yener. on dörde sekiz.
sekiz puan mı daha ne öndesin? Al işte. Al. dokuz oldu.
Proluk proluk. A W P'ye bakmaz. Normal diğer oyunun verdiği dürbün ile de vurur. Sıkıntı yok.
Yaşar.
Efendim.
Bir dahakine sadece sadece taramalı açacağım onu. Hadi bakalım, o zaman göreceğim seni.
Tamam.
Tamam.
Yeni yap. Ne oluyor lan? Ha, kazanmışım.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bakın.